Şimdi bir diğer yapacağımız şey potansiyometre ile bu sefer yürüyen ışık yapmaya çalışacağız. Bunları hiç bozmuyorum. Bunların yanına e, üç dört tane daha led ışık koyacağım. Yine bir tane daha ışık koydum. Uzun ayağın hizasına dikkat ediyorum. Biraz şöyle ileri koyayım. Uzun ayağın hizasından bir direnç aldım. Bu uzun e, direncin diğer ayağın hizasından da hemen dokuz numaraya takıyorum. Öbürünü sekize takmıştık zaten. E, G N D'sini yani e, şu kısa ayağın hizasından tekrar bir e, kablo takıp bunu da G N D'ye koymam lazım. Fakat şimdi baktığınız zaman G N D üç taneydi e, Arduino'nun üzerinde. Ne yapıyorduk? Hepsini bir yerden G N D'ye gönderebiliyorduk değil mi? Tek bir yere bağlıyorduk. Ben bu sefer şöyle yapayım. Bunun G N D'sini, bunun G N D'sini, yani bunun kısa ayağının olduğu yerden bir kablo alıp bunun kısa ayağının olduğu yere bağlarsam bu da G N D olmuş olacak. Bir tane daha ışık takıyorum buraya. Uzun ayak. Uzun ayağın hizasından bir tane direnç. Direncin olduğu ayaktan e, bu sefer on numaraya taktım. Arduino üzerinden. Kısa ayağın hizasından da yine G N D'ye takacağım. Ne yapıyordum? Biraz önceki şu kırmızının kısa ayağın hizasını da batırıyorum. Bu da bu G N D'ye gidecek buradan. Bir tane daha alıyorum. Onu da buraya takalım. Uzun ayağa dikkat. Uzun ayağın hizasından direnç takıyorum. Direncin hizasından, direncin öbür ayağının hizasından bu sefer on bir numaraya takacağım. Buraya. Ve, e, burada maalesef G N D'ye gönderecek yerim kaldı ama kalmış, güzel. Gene kısa ayağın, ledin kısa ayağın hizasından bir kablo ve öbürünün G N D'ye gittiği yerden takabilirsiniz. Veya bütün kısa ayakların hizasından bir yere takıp onu da başka bir kabloyla G N D'ye bağlayabilirsiniz. O da olur. Daha önce de yapmıştık zaten. Ben şimdi dört tane ışık yaptım ama isterseniz beş tane de yapabilirsiniz. Ben zaten bağlantı şemalarını da göndereceğim. Kodlamaya geçelim.